Geçen videoyu tekrar tekrar 75 defa izledim. Dedim ki ben bu hesap kimde videolarında nerede hata yapıyorum diye bir düşündüm.
Tamam.
Videoları tekrar izleyince ve yorumlarda bazı arkadaşlarımızın da yorumlarına bakınca genel olarak sakin olmadığımı gördüm videolarda. Hep böyle bir panik halinde oldum gördüm ve panik beni de felakete sürüklediğini düşünerekten Aynen, korktuğum başıma geliyor.
Şey mi? Korktuğun başına geliyor yani.
Bugün bunu tamamen ortadan yok edeceğim. İsteyen istediğini almış, ben şunu almışım, bana çıkmış etmiş.
Zayıf.
Bunları hiç düşünmeden hesap kimde gireceğim?
Ağlamaya başladı gibi geldi bana.
Bakalım aleyhime mi olacak, lehime mi? Çok sakinim.
Bence
A few moments later.
Atakan Öz.
Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
delirdi.
Ne oldu oğlum?
Kafayı yersin ya. He?
Ne oldu? Uğraşalım seninle, böyle yapma ya. Azıcık uğraşayım seninle.
Uğraş ya, beni bir daha. Vallahi vallahi.